Evet, programımıza devam ediyoruz. Stüdyo konuğum UTİKAD Başkanı Bilgehan Engin benimle birlikte. Hoş geldiniz Bilgehan Bey. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler, hoş bulduk. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler, sağ olun. Biz de iyiyiz. Şimdi sizinle öncelikle Kalkınma Yolu ve Zengezur projesini konuşmak istiyoruz. Çünkü çok sık gündemde. Önce bize bir Zengezur projesini bize bir anlatın. Buradaki koridor ne anlama geliyor? Hem Avrupa tarafı için, dünya açısından, Türkiye açısından ne gibi stratejik önemi var? Şimdi arkadaşlarım zaten haritayı da koyacaklar. İzleyicilerimiz de tam olarak yerini algılayabilsin diye. Buyurun bize bir anlatın. Yani bu koridor nedir? Bu proje neyi anlatıyor?
Evet. Kısaca değinelim tabii ki. Zira önemli gelişmeler oluyor.
Evet.
Sıcak konular oluyor. Onlara da değinmeye çalışırız.
Tabii.
Şimdi tabii orta koridor diye bahsedilen ve Orta Asya'yı Çin'den başlayarak kat eden önemli bir ticaret yolu var. Bu ticaret yolu orta koridor.
Şimdi ekranda da görüyoruz zaten.
Evet, kuzeydeki yolların Zengezur'u görüyoruz şu an. Ben orta koridorun uzantısı olarak Zengezur'u anlatacağım için oradan başladım. Pandemiden sonraki süreçte Rusya-Ukrayna çatışmaları ve krizi kuzeydeki yolları tabiri caizse orta koridor lehine dezaktive etti. Öyle söyleyelim. Yani orta koridorun önemi sadece stratejik bir alternatif olmaktan öte bir mecburiyet haline almaya başladı.
Bir zorunluluk haline geldi artık burası.
Tabii, bir zorunluluk haline gelmeye başladı. Bunun da ötesinde şimdi orta koridorun da tabii çatallaştığı noktalar var. Bunlardan birisi de Zengezur. Aslına baktığınız zaman yani haritayı göz önüne getirdiğiniz zaman bütün Asya haritasını orta koridorun en önemli ülkesi Türkiye.
Evet.
Zengezur koridoru da bu orta koridoru Türkiye'ye sokan ve Türkiye'den Avrupa'ya ulaşmasını sağlayan çok önemli stratejik bir kavşak.
Yani Azerbaycan'la değil mi? Ermenistan var arada. O Ermenistan bölgesinden diğer tarafa bir koridor açılarak o bölgeden Türkiye üzerinden batıya bir ticaret akışını sağlayacak çok önemli bir koridor haline geldi.
Çok önemli bir geçiş.
Tabii. Burada
Hemen altında, hemen güneyinde İran var. Yani İran'ın da bulunduğu bir bölge. Dolayısıyla orta koridorun önemi artmışken Zengezur'un da işlevlik kazanması ve bunun da orta koridoru Türkiye'nin içine sokuyor olması Türkiye açısından oldukça önemli bir gelişme. Bu adım Türkiye'yi birçok açıdan, şimdi baktığımız zaman bölgenin önemli ülkelerinden biri de Gürcistan. Gürcistan da önemli bir kavşak olarak değerlendirilebilir ama Azerbaycan ve Türkiye bu koridorun işlevliğiyle beraber evet, Gürcistan'ı da bypass ediyor.
Şurada daha iyi göreceğim ben şimdi burada.
Dolayısıyla bu koridorun işlevlik kazanması, barış içerisinde, refah içerisinde orta koridorun trafiğini Türkiye'ye alması, daha sonra da Avrupa'nın dönüş yükünün de yine aynı yoldan geçme olasılığını da değerlendirdiğimiz zaman iki yönlü olarak çalışması ve bunun neticesinde de Türkiye'nin stratejik konumunu destekler bir pozisyonda lojistiğini de önemli, kritik bir hale getirmesi söz konusu.
Buradaki ticaret hacmi ne oranlarda?
Şimdi Çin'den Asya'ya trafik çok, yani dünyanın en önemli trafiklerinden birisi. Yani Çin'den başlayan, Orta Asya'yı geçen, kat eden ve Avrupa'ya ulaşan en önemli şeylerden birisi. Baktığımız zaman şimdi dünyada en büyük trafik Transpasifik trafiği, sonra Asya içindeki trafik, üçüncü trafik de bu bahsettiğimiz Avrupa'ya akan trafik.
Ve bu orta Koridora kaymış durumda şu anda.
Evet, Orta koridorda bunun en önemli geçişlerinden biri olma durumunda şu an.
Peki Türkiye'nin rolü ve üstlenmesi gereken görevler belki, atması gereken adımlar, ne atıldı, ne yapması gerekiyor noktasında. Çünkü burada anladığımız kadarıyla gerçekten Avrupa ile de önemli bir hub haline geliyor. Öyle değil mi?
Evet.
Burada hangi konular ön plana çıkıyor Türkiye adına?
Burada şimdi tabii baktığımız zaman Türkiye jeostratejisini her zaman önemli tutmuş ve baktığımız zaman şu ana kadar istediğimiz yatırımları, altyapı ve mevzuat gelişimini sağlamamış olsa bile Türkiye dünyada lojistik sıralamada baktığımız zaman lojistik hizmet üretmede önemli bir rakamla dünyanın 11. ülkesi konumunda. Bunu az bir çabayla ve dünyadaki şu an önemli gelişmelerin öncesinde elde etmiş durumda. Dolayısıyla şimdi bundan sonraki safhada daha fazla konsantre olup bu yolun da takviyesiyle ve diğer kalkınma yolu güzergahı var biliyorsunuz. Ve diğer gelişmeleri de hepsini derlediğimiz zaman Türkiye'nin geleceği yol çok daha yukarıda olabilir. Dolayısıyla şimdi Türkiye'nin atması gereken yol, biz UTİKAD olarak bunları adım adım her zaman söylüyoruz ve bunların da açıkçası idaremizde, iş dünyamızda ve açıkçası hükümetimiz tarafından da olumlu karşılandığını atılan adımları gördüğümüz zaman değerlendiriyoruz. Ve bunu da memnuniyetle karşılıyoruz. Dünyadaki konjonktür de, bölgedeki konjonktür de biraz Türkiye'nin lehine işliyor. Yani şimdi baktığımız zaman Zengezur Koridoru'nun işletmesini her ne kadar bu Azerbaycan, Türkiye ve Ermenistan konsorsiyumunda kalsa bizim için daha iyi olabilirdi.
Rusya güvencesinde değil mi aynı zamanda bu koridor?
Yani şimdi Rusya önemli bir aktör ama Amerika'nın bu yolu işletiyor olması şu aşamada en son gelişme olarak yakın gelecekte bir lojistik rakip olarak Rusya'nın Türkiye karşısında pozisyon almasını bir risk olarak bize gösterebilir.
Evet.
Ve aynı zamanda Çin'in de önemli ticari sevkiyatlarını Amerika'nın işlettiği bu koridoru kullanmadan alternatif arayışlarına yönelmesine sebep olabilir. Bunlar bazı riskler.
Evet, kutuplaşmalar geliyor aslında.
Evet, bunlar
Yeni dünya düzeninde belki de diyebiliriz.
Tabii, yani bu adımları Türkiye'nin çok yakın takip etmesi lazım. Hindistan-Çin görüşmeleri de var. Onlara da zamanımız kalırsa değiniriz ama Türkiye'nin şu aşamada attığı ve atması gereken adımlar, biz şöyle söylüyoruz.
Mutlaka.
Bölgedeki ülkelerle Azerbaycan başta olmak üzere gümrük mevzuat birliğini sağlaması ilk etapta önemli. Türkiye ve Azerbaycan gibi iki ekonominin böyle bir adım atması diğer Türk Cumhuriyetlerine de sirayet ettiği oranda işte Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan, bunların da böylesi bir birliğe, mevzuat birliğine katılması çok önemli bir adım olur. Yakın geleceğin önemli bir gelişmesi olur Türkiye adına. Türkiye'nin oradaki liderlik konumu güçlenir bu yolun etkisiyle. Onun dışında, mevzuat dışında tabii altyapı yatırımları az önce bahsettim. Yani Türkiye altyapı yatırımlarını minimumda tutmasına rağmen bugün önemli bir konumda.
Attığı şu an adımlar var. Nedir? İşte Marmaray geçişi. Marmaray geçişinin şu aşamada daha çok yolcu odaklı. Bunun kargo geçişine de biraz daha altyapı olarak yönelmesi önemli. Yavuz Sultan Selim Köprüsü.
Müsait şu anda ama değil mi? Altyapıda böyle bir geçişin sağlanabilmesi için.
Evet, geçişler var ama evet, Kapasite tabii cevap vermez ama ne diyoruz? Altyapı yatırımlarıyla bu güçlenebilir. Güçlenmeli de. Yavuz Sultan Selim Köprümüz var. Demiryolu altyapısı var bu köprünün. Süratle demiryolu geçişinin aktive edilmesi çok önemli. Çünkü biz sadece orta koridorun Türkiye'ye girmesinden bahsetmiyoruz.
Tamamen yük taşımacılığı ile ilgili olarak söylüyorsunuz bunu.
Tabii, kargo taşımacılığı ile, yük taşımacılığı ile ilgili olarak söylüyorum. Ve temel olarak Türkiye'nin önemli deniz limanları var. Karayolu altyapısı Türkiye'nin gelişiyor ve son derece modern. Sinyalizasyon teknolojisi vesaire. Türkiye bu noktalarda çok geri adımlar atmış bir ülke değil. Mesafe kat eden bir ülke. Sadece temel olarak Türkiye'nin doğu-batı aksında demiryolu taşımacılığında kesintisiz olarak demiryolu kargo hizmeti verebilen bir altyapısına sahip olması lazım.
Şu anda böyle bir koridor açılsa Türkiye ne kadar hazır?
Yani bir yüzde vermem mümkün değil. Yüzde elli hazır.
Ama yani hazırlığı konuştuğumuz için hani Türkiye ne yapması gerekiyor noktasında ne kadar hazır da belki biraz %50.
%50 hazır desek belki isabet olur ama
Yani bir bu kadar daha yapmak gerekiyor. Yani bu taşımacılığı sağlayabilmek için.
tabii. Şimdi yapılıyor da Geçtiğimiz hafta 24 Ağustos'ta bilindiği gibi Kars, Iğdır, Aralık, Dilucu temeli atıldı bir demiryolu projesi var. İşte bu Zengezur'un Türkiye açısından devamını sağlayan, o koridoru Kars'a bağlayan, Kars'tan da az önce bahsettiğim gibi yani Türkiye'nin 7/24 kesintisiz olarak Doğu-Batı aksında kendi içinde kesintisiz bir demiryolu kargo taşımacılığı sistemi olması lazım. Bunun adımını atıyoruz. Ama bu da tabii yetmiyor. Önemli deniz limanları var dedik Türkiye'nin. İşte Mersin Limanı mesela bölgeye yakın. Mersin Limanı o bölgenin deniz ticareti anlamında ve tabii lojistik anlamında nabzını tutabilecek çok önemli bir merkez. Buraya demiryolu iyileştirme çalışmaları var. Demiryolu bağlantısının mutlaka olması lazım. Diğer limanlarımız var. İşte Antalya'mız var, İzmir var, Ambarlı bölgesi var, Gebze bölgesi var. Buralarda da demiryolu bağlantısının efektif, tabii yani efektif, kontrol edilebilir maliyetli alternatif rota optimizasyonunun sağlanması anlamında demiryolu modunun kullanılması çok önemli.
Bu bölgelere taşınabiliyor olması lazım. Şu anda proje bazında Türkiye'de bunlar ne durumdalar? Bu bahsettiğiniz yollar.
Proje bazında Evet, yani projeler var. Özellikle Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgemizde tabii Zengezur'la başlayan, Zengezur'un devamını adım adım planlayan projeler var. Dediğim gibi inşaat süreçleri var.
Hayata geçme süreci için ne söylersiniz Bilgehan Bey?
2030 süreci, 2030 süreci, 2030-2031 bu aynı zamanda bilindiği gibi Kalkınma Yolu projesi var. En az bunun kadar önemli. Onun da hayata geçmesiyle ilgili olan bir süre. Dolayısıyla şimdi Zengezur ve bu koridor bahsediyoruz öneminden. Kalkınma Yolu projesi, bundan da bahsediyoruz. Tüm bunların demiryolu ve mevzuatla beraber, gümrük mevzuatıyla beraber entegre edilmesi işte Türkiye'yi o az önce bahsettiğim risklerden uzak tutmaya başlayacaktır. Çünkü Türkiye kargo taşımacılığında, lojistikte güçlü bir altyapısı olan, iyi maliyetleri olan ve kargo optimizasyonu önemli bir alternatif yaratması adına kendini güçlü konumlandırdığı ölçüde işte az önce bahsettiğimiz risklerden uzaklaşmaya başlayacak.
Kargo maliyetleri Türkiye'de iyi diyorsunuz kıyasladığımızda.
Yani tabii son zamanlarda lojistik sektörü maliyetlerden çekiyor biraz. Yani şimdi Ticaret Bakanlığımızın koyduğu bazı hedefler var. Hizmet ihracatı anlamında lojistiğin ürettiği bir rakam var. Bu rakam 39 milyar dolar mertebesinde göz kamaştıran bir rakam. Bunun 48 olması öngörülüyor bu sene 2025'te. Bundan biraz uzağız. 78, Sebep işte içinde bulunduğumuz darboğazlar, maliyetlerin yüksek olması, şu an bu bahsettiğimiz tablonun inşaat aşamasında, planlama aşamasında olması.
Sebep nedir?
Ama önümüzdeki 5 yıllık dönem Türkiye açısından lojistik kaldıracıyla çok parlak bir dönem olabilir.
Peki aklıma şu geliyor, hani lojistik sektörü buna hazır mı? Güç olarak, sayı olarak.
lojistik Evet, yani çok isabetli güzel bir soru Elif Hanım. Tabii şimdi rekabet anlamında Türkiye az önce bahsettiğim gibi dünyada önemli bir yerde. Hizmet ihracatı anlamında biz 105 milyar dolarlık bir değer üretiyoruz. Bunun da işte yaklaşık 39-40 milyar doları lojistikten geliyor. Dolayısıyla bunlar dikkat çekici rakamlar. Türkiye bu anlamda evet şu an bu taleplere, bu altyapıya cevap verecek noktada bu savaşa girebiliriz biz. Ama dediğim gibi şu an içinde bulunduğumuz durumda işte yüksek enflasyon, Türkiye'nin işte ekonometrik durumları, çeşitli makroekonomik dengeler, Türkiye'nin iş dünyası aleyhine çalışması, sanayinin üretim kapasitesinin düşmesi, ihracatımızın yavaşlaması, tüm bunlar entegre olarak lojistiğe de tabii bir dezavantaj olarak yansıyabilir. Yansıdığını maalesef görüyoruz. Burada bir iş gücü var. Türkiye'nin önemli okulları var. Önemli bir lojistik yetişmiş personeli var. Bunları bu zorlayıcı koşullardan, artan maliyetlerden korumak için tabii makroekonomik dengelerimizin de iş dünyamızın lehine evrilmesi bizler açısından tabii yardım edici olur. Az önce bahsettiğim hedefler.
Peki işte, burada şunu da merak ediyorum. Yani böyle bir koridorun açılmasıyla birlikte burada oluşabilecek yatırım imkanları da belki lojistik anlamında. Yabancıların örneğin Türkiye'de bölgesel olarak bu tip yatırımları önümüzdeki dönemde söz konusu olabilir mi? Böyle söylentiler duyuyor musunuz diye de sorayım size.
Tabii kesinlikle. Şimdi yatırım anlamında özellikle Doğu bölgesi, şimdi Kars önemli bir lojistik üs olmaya başlıyor. İşte önemli sınır kapılarımız var. Oradaki altyapı genişleyecek. Dolayısıyla Doğu illerimizde Iğdır, Ağrı başta, Van başta olmak üzere Doğu illerimizde lojistiğin önemi ve açıkçası genç yetenekleri çekmesi ve dolayısıyla da yeni yatırımlar çekmesi gayet olası olacak. Türkiye zaten baktığımız zaman büyük lojistik şirketlerinin ve limanlarının önemli lojistik altyapısının yurt dışından yabancı sermaye tarafından satın alındığı ya da talip olduğu bir dönemde şu an. Yani Türkiye'nin o lojistik altyapısı değer kazanıyor.
O görüldü Yani.
Bunu gözlemliyoruz. Tabii. Altyapılar geliştikçe, yatırımlar da arttıkça bu zaten katlanarak devam edecek. İşte zaten bahsettiğimiz o başarı hikayesi biraz da bununla ilgili. Dolayısıyla bu orta koridor, orta koridorun uzantısı Zengezur ve bizim yaptığımız yatırımlar, az önce bahsettiğimiz konular, tüm bunlar entegre.
Ve Türkiye'nin yakın geleceğinde ve ekonomisinde önemli bir virajı hep beraber dönmemizi sağlayacaktır. Biz sektör olarak hazırız. Yani zaten Yıllardır bunları konuşuyoruz açıkçası.
Hazırız.
En az 10 yıldır.
Evet. Şimdi bir virgül.
Tabii.
Kısa bir araya gidiyorum. Bilgehan Engin benimle, UTİKAD Başkanı ve Zengezur Projesi'nin özellikle Türkiye için önemini ve burada Türkiye'nin önemini konuşuyoruz. Ve tabii ki sektör hangi sektörleri daha yakından etkileyecek? Birazdan buradan devam edeceğim. Bizden ayrılmayın. Az sonra tekrar birlikteyiz. Kazandıran Strateji devam ediyor. UTİKAD Başkanı Bilgehan Engin benimle birlikte. Şimdi Bilgehan Bey, az önce bahsettik. Zengezur projesinden bahsediyoruz. Ve burada ben yayının başında söyledim, siz düzelttiniz. Ben onu kaçırmışım mesela. Şaşırdım hatta. Rusya'nın güvencesindeydi o koridor ama Amerika'ya geçiyor ve çok kısa, herhalde 2 hafta içinde olmuş. Dolayısıyla 2 hafta içinde bir anda denklem değişmiş aslına bakılırsa. Dolayısıyla biraz buraya bakmak lazım. Yani Rusya güvencesindeyken Amerika güvencesine nasıl geçti? Haydar Aliyev'in bir Washington seyahati vardı.
Paşinyan'la beraber.
Evet, orada bu gerçekleşiyor. Akabinde Putin'le görüşüyor Trump. Ama bu konu çok sessiz sedasız bir şekilde değişiyor aslında. Dolayısıyla Türkiye'nin gerek Amerika ile gerek Rusya ile stratejik olarak nasıl bir çerçevede hareket edeceği noktası herhalde çok önemli. Çünkü hal böyleyken Çin'in bu koridoru kullanması ihtimalini pek de düşünmüyoruz gibi. Dolayısıyla alternatif koridorlar, alternatif stratejik yaklaşımlar anlamına geliyor. Biraz buradaki denklemi açmanızı rica edeceğim sizden.
Evet, yani önemli gelişmeler oluyor. Dediğiniz gibi çok hızlı gelişmeler oluyor. Türkiye bunları yakından takip etmeli, ediyor da. Şimdi bu olayın başlangıcı yaklaşık böyle Temmuz ayının ortalarında Thomas Barrack, Amerikan Büyükelçisi Türkiye'deki, böyle bir temenni gibi Zengezur Koridoru'nu Amerika işletse en güzeli olur, en barışçıl yöntem olur falan gibi bir temenni ortaya koymuştu. Orada biz ya bu işletmeyi Türkiye'nin alması, yanına da Azerbaycan ve Ermenistan'ı katarak bir konsorsiyum oluşturarak bu işletmeyi yapması en doğrusu olur diye fikir beyan etmiştik. Ama hızlı bir şekilde bir baktık. Azerbaycan Devlet Başkanı Sayın Aliyev, Ermenistan Cumhurbaşkanı Paşinyan Beyaz Saray'dalar, Oval Ofis'teler ve bu konuyu görüştüler ve karara bağladılar. Amerika işletiyor, sorun değil. Yani Türkiye ile Amerika NATO'dan müttefik. Yani önemli olan ilk başta Türkiye açısından bu yolun işlevli kazanması. Tabii şimdi Asya'daki gelişmelere de bakmak gerekiyor. Çünkü az önce risklerden bahsettik ya. Çin sonuçta dünyada çok önemli bir güç ama bu tarz netameli jeopolitik konularda herhangi bir fikir beyan etmiyor. İşte ne Orta Doğu konusuyla ilgili ne dünyadaki diğer konularla ilgili.
Harekete geçiyor. Fikir beyan etmiyor.
Açıktan, evet, açıktan bir askeri güç olarak bir Amerika gibi, bir Rusya gibi dünyanın süper gücü olarak konumlamıyor kendini. Daha çok ticarette, teknolojide. Ama kırmızı çizgileri var. Nedir?
Evet.
Tayvan meselesi mesela. Tepki verdiği konuların başında Tayvan meselesi geliyor ve Tedarik zincirlerinin kapanması, tıkanması noktası Çin için önemli. Bu da Çin'in reaksiyon verdiği, pozisyonunu güncellediği ve üst perdeden itiraz ettiği konulardan biri. Bu Zengezur koridorunun Amerika tarafından işletilmesi Çin için nasıl karşılanacak? Bunu Türkiye'nin gözlemlemesi lazım. Hindistan'la Çin'in bir yakınlaşması var. Bir sınır konusu var onların da yıllardır, belki 100 yıllık bir mesele. Onu aşmak için çeşitli görüşmeler yapıyorlar. O da geçtiğimiz hafta yapıldı en son görüşme. Burada önemli bir gene ticari imalat ve lojistik üssü olarak Hindistan'ın da bulunması, Çin'le beraber bu iki ülkenin en azından ticari anlamda, ticari platformda ve üretimde beraber hareket etmesi Türkiye için gene önemli bir fırsat doğurabilir. Zira az önce bahsettik Kalkınma Yolu projesi. Kalkınma Yolu'nun arkasında baktığımız zaman doğu ucunda Hindistan var ve Çin var. Şimdi buradaki yükün de, buradaki transit kargonun ve ticari akışın da Türkiye üzerinden gene Kalkınma Yolu projesiyle geçmesi gene aynı şekilde Türkiye'nin o jeostratejik, yani geleneksel olarak biz ne diyoruz? Türkiye jeostratejik önemi olan harikulade bir ülke ve bunun da biz faydasını her zaman görüyoruz. İşte bu projeler Türkiye'nin bu önemli kasını daha da güçlendirir. Ve bizi tabiri caizse Türkiye'nin bu anlamda lojistiği kullanarak
Farklı kutupları çok doğru idare edebilecek bir diplomatik tutum içerisinde olması Türkiye'nin çok çok kıymetli burada.
Yani evet, Türkiye o rolünü mesela Ukrayna-Rusya krizinde iyi kullandı. Yani enerji ihtiyacını çeşitlendirme noktasında Türkiye doğru adımlar atınca bu krizden önce bununla beraber hem Rusya ile hem İran'la bu ihtiyacını karşılayabilir konumda oldu. Amerika ile zaten ilişkilerimiz var. Dolayısıyla Rusya-Ukrayna krizinde Türkiye bir taraf seçmek ya da bir tabiri caizse uçuruma yuvarlanmak durumunda kalmadı. Gerçekten stratejik bir şekilde ortada kaldı. Türkiye'nin işte bu gelişmelerde Çin, Amerika, Rusya, Hindistan akslarında yine aynı strateji uygulaması ve kendine uygun stratejinin gerçekleşmesini sağlamak için pozisyonunu her zaman güçlü tutması gerekiyor. Bu yönde de adımlar attığını gerek iş dünyamızın, gerek hükümetimizin, gerek işte devletimizin görüyoruz.
Evet. Peki, Evet.
Umarım başarılı olacağız.
Peki sektörler diyelim, yani hangi sektörler bu koridorla birlikte ön plana çıkar? Bundan en çok hangi sektörler faydalanır?
Tabii Türkiye'nin geleneksel olarak uluslararası alanda çok büyük başarıları olan inşaat sektörümüz var. Yani taahhüt sektörü, construction, müteahhitlik, bu sektörler zaten Türkiye açısından çok önemli. Bunları biz açıkçası Suriye'de de bekliyoruz ama Suriye'de şu an gerçek anlamda bir belirsizlik var. Oraya yakın gelecekte bel bağlamak doğru olmaz Türkiye açısından. Oradaki gelişmeleri de takip etmesi lazım. Yani Türkiye açıkçası çepeçevre etrafındaki gelişmeleri şu an çok yakından takip etmesi gerekiyor. İş anlamında tabii konuşuyoruz.
İnşaat dedik temel olarak. Bununla beraber tabii altyapı, mühendislik, tabii ki lojistik. Bu alanlar önemli. İşte demiryolu, kargo taşımacılığı. Baktığımız zaman e-ticaret de bu altyapıdan faydalanacaktır ki hem dünyada hem Türkiye'de çok kısa sürede 3'e 5'e katlanan, yanlış bilmiyorsam son 2 yılda %250 artan bir e-ticaret sektörümüz var. Bu önemli. Bu da tabii bu altyapı gelişmelerinden, bu ticari yolların çeşitlenmesi ve Türkiye'ye akmasından faydalanacaktır. Aynı zamanda şimdi Türkiye'ye baktığımız zaman dijital altyapısı da fena olmayan bir ülke. Sadece savunma sanayi ile ilgili konuşmuyorum ama Türkiye eğer lojistiği de dijital altyapı anlamında düşünür ve entegre etmesi gerekiyor zaten sonuç itibariyle. O noktada da fena bir noktada değiliz. Dolayısıyla bu tarafta da yani yazılım üretme, yapay zekayı kullanarak çeşitli dijital araçlar üretme noktasında da biraz daha açıkçası buraya da stratejik yaklaşırsak yazılım sektörümüz de, teknoloji sektörümüz de bundan faydalanır.
Peki lojistik sektörü küresel anlamda ne kadar rekabetçi?
Lojistik sektörü tabii şimdi baktığımız zaman bunlar ticaret yolları ve altyapı ile ilgili konular. Ve lojistik sektörü dünyada sadece jeostratejik konularla ilgili değil ama işte pandemiyi zaten klasik anlamda biliyoruz. Teknolojiyle beraber de açıkçası çehresini değiştiriyor. Ve bu da lojistiği dünyada sadece ticaretin gerçekleşmesine, yani son noktayı koymasına ve paranın tahsil edilmesini sağlayan değil. Tabiri caizse imalatın en önemli paydaşı olarak kendini konumladığı önemli bir sürece doğru gidiyoruz. Çünkü işte teknolojik gelişmeler diyoruz, sürdürülebilirlik konuları diyoruz. Bunlar da lojistiği ciddi anlamda etkiliyor ve tabii yapay zeka diyoruz. Tüm bunlar
Buralarda ne gibi reformlara ihtiyaç var Cihan Bey?
Buralarda tabii mevzuat temel olarak burada bir hızlı gelişme var. Baktığımız zaman altyapı anlamında birçok şirketimiz bizim yerli şirket ya da Türkiye'de şubeleri olan, yatırımları olan uluslararası şirketler birçok anlamda dijital ürünleri olan ve bunları da müşterilerine sunabilen bir konumda. Biz UTİKAD olarak, dernek olarak bunu da gözlemliyoruz. Hepimizin tabii profesyonel olarak yaşadığı iş hayatımızda da bunu gözlemliyoruz çalışan olarak. Türkiye bu anlamda da bu sonuçta lojistik dediğimiz temel olarak büyük bir entegrasyon. Az önce değindiğim konu işte bunu söylemeye çalışıyorum. O entegrasyonu altyapı anlamında ve diğer ticaret yollarını kendisine çekerek bağlamak istiyor Türkiye. Bir entegre etmek istiyor. Bunu dijital anlamda da yapması anlamlı. Yani teknolojik anlamda da bunu yapay zekayı açıkçası kullanarak ve çeşitlendirerek yapması Türkiye'nin önemli. Dolayısıyla eğer Türkiye bu entegrasyonu teknolojik anlamda da yaparsa katma değerini çok ciddi anlamda yukarılara taşıyabilir. Bu anlamda açıkçası önünde bir teknolojik fırsat da olduğunu değerlendirmek gerekir.
Evet. Olmadan olmaz belki de. Değil mi? Böyle bile bir parantez açabiliriz çünkü artık.
Kesinlikle. Yani şimdi lojistik çok teknik bir konu.
Evet.
Çok şu ana kadarki akışta yani baktığımız zaman bütün ticari tarihte baktığımız zaman tüccarlar aynı zamanda lojistik uzmanlardı.
Ve dolayısıyla çok hem beyin gücüne hem de kol gücüne ihtiyaç olan bir sektör ama bu teknolojik gelişmelerle beraber değişiyor. Hem depoların işletilmesi, akışı, açıkçası baktığımız zaman bankalarla entegrasyon, yani dış ticaretin şekillenmesi, para tahsilatı, işte dijital paralar vesaire ve tüm bunlarla beraber ticaret de şekilleniyor ve lojistik de tabii bundan mutlaka pozisyonunu güncellemek noktasında işte blockchain teknolojisi ve yapay zeka ile beraber. Dolayısıyla lojistik bu teknik tarafı tamamen teknolojiye emanet edilebilir, edilecek öyle gözüküyor yakın gelecekte. Bu da açıkçası Türkiye'nin bir lojistik ülkesi olarak bakması gereken önemli bir pencere.
Yakın zamanda da bir lojistik zirvesi olacak 2025. Burada hangi konular öne çıkacak? Özellikle sektörün bilgilenmesi adına da öncülük edecek şüphesiz.
Evet.
Bu zirveden de biraz bahseder misiniz?
Tabii önemli bir konu Türkiye Lojistik Summit, UTİKAD'ın organize ettiği ve bu lojistik konuların bir günde lojistik profesyonelleri, sadece tabii yerel olarak bahsetmiyorum, küresel lojistiği yöneten kurumların temsilcileri, büyük şirketlerin temsilcileri bir gün Türkiye'de İstanbul'da buluşuyoruz ve bu konuları konuşuyoruz. 7 Kasım'da bu sene yapacağız hep beraber tekrar. UTİKAD'ın yine büyük organizasyonuyla. Bu lojistiğin sadece Türkiye'de değil bölgemizde de en önemli buluşması. Önemli bir pazar açıkçası Türkiye açısından ve dünya açısından lojistik. Ve 7 Kasım'da işte bu bahsettiğim konuları yani
Tam bu konuları masaya yatırıp bir vizyon çizeceksiniz.
Evet, mottomuz bu sene Pioneering the Future of Logistics. Yani yakın gelecekte özellikle teknolojik ve sürdürülebilirlik konularının lojistiği ne kadar teknik bir alan olarak teknolojiye kote edeceğini konuşacağız. Bunları yurt dışından da önemli misafirlerimiz var, önemli paydaşlarımız, partnerlerimiz var. Panellerle tartışacağız, özel oturumlarla tartışacağız. Keynote speakerlarımız var, önemli uluslararası katılımcılar var. Tüm bunların katıldığı çeşitli işte atölye çalışmaları, workshoplarla tartışacağız ve açıkçası şimdi söylüyorum, Türkiye lojistik bir ülke, lojistik ülkesi. İstanbul'da tarihi bir lojistik hub. Dolayısıyla bu konuların konuşulması, İstanbul'da konuşulması çok anlamlı. İstanbul'un böyle bir organizasyona ev sahipliği yapması bence tarihi bir sorumluluk, tarihi bir misyon. Bunu da UTİKAD olarak biz organize etmeye çalışıyoruz. Basınımız da önemli ilgi gösterdi geçen sene. Sizleri de davet etmek istiyorum. 7 Kasım'da hep beraber İstanbul'da buluşacağız inşallah.
İnşallah diyelim. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, kolaylıklar dilerim size de.
Sağ olun, iyi yayınlar.
UTİKAD Başkanı Bilgehan